Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Bugün şöyle çamaşır makinamın temizliğini yapacağım. Daha doğrusu şöyle kazan temizliği, şöyle şu şekilde göstereyim. Kapak temizliğini falan yapacağım arkadaşlar. Bakın buralarında lekeler var mevcut. Şöyle göstereyim. Şu kısımlarda da lekelenmeler var ama orayı şöyle şuradan temizlemeye çalışacağım. Camında da oldukça leke var arkadaşlar. Bir de şu kısımdaki, bakın şurada görünüyordur inşallah. Şöyle göstereyim. Buralarda böyle bir lekelenmeler var arkadaşlar. Bunları temizleyeceğim. Nasıl temizleyeceğim? Nasıl bir yöntem izleyeceğim? Hangi ürünleri karıştırarak yapacağım? Onları sizlere söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar ne kullanıyorum? Sadece iki malzeme. İki malzeme ile bu kazan temizliğini yapıyorum. Ne kadar zamanda, hani ne kadar sıklıkla yapıyorsun diye soracak olursanız 2 ayda bir, hani 2 ayda bir aslında çok geç bir zaman arkadaşlar ama hani 1,5, en fazla 2 ay olsun yani. Ben hani sıklıkla genelde ayda bir temizliğini yapıyorum. Zaten benim makine daha önce söylemiştim, eski bir makine arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 6 kiloluk bir makine, alalı da bayağı uzun yıllar oldu artık, hani miadını da <clears throat> yavaş yavaş dolduruyor. O yüzden hani ben bu bakımları yapmasam belki daha geç bir zamanda, daha erken bir zamanda bozulurdu diye düşünüyorum. Ama hani bozulmanın da sinyallerini bana veriyor mu? Evet, veriyor. Şimdi gelelim bu kazan temizliğimi yapmaya. Şimdi elime şöyle parlatıcıyı alıyorum arkadaşlar. Bir de beyaz sirke alıyorum. Şöyle göstereyim. Sirkenizin markası fark etmez. Beyaz sirke. Bu beyaz sirke değil de üzüm sirkesi, elma sirkesi olabilir arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Ben genellikle temizliklerimde beyaz sirkeyi kullanmayı tercih ediyorum. Artık o da size kalmış bir şey. Şu parlatıcıyı da dediğim gibi sadece temizlikte kullanıyorum arkadaşlar. İnanın bulaşık makinesine parlatıcı niyetine asla dökmüyorum. Çünkü bayağı güzel temizliyor. Bu arada kapağını açmaya çalışıyorum ama açamıyorum nedense. <laughs> Allah Allah, neyse, birazdan açmayı deneyeceğim bunu. Ben bir hatta şimdi açayım geleyim. Evet, işlem başarılı arkadaşlar. Açtım. Şimdi gelelim nasıl temizleyeceğime. Şöyle bakın, elime şöyle kuru bir sünger alıyorum. Gördünüz mü? Tamamen kuru ve içerisinde hiçbir şekilde farklı deterjan yok arkadaşlar. Önce süngerimi size göstermek istiyorum. Daha sonra temizliğime geçeceğim. Şöyle yapıyorum. Süngerimin üzerine parlatıcıyı bakın döküyorum. Döktükten sonra hemen ne yapıyorum? Şu camını temizliyorum önce.
Zaten bu gayet köpüren bir madde arkadaşlar. Parlatıcı gerçekten köpürüyor. Bunu zaten kullananlar bilirler. Şöyle <clears throat> hemen altını üstünü şu şekilde şu kısımlarını özellikle temizliyorum. Hemen şöyle kapağını kapatacağım. Bir de şu şekilde temizleyeceğim. Bu galiba camın içinde olan bir şey arkadaşlar. Şimdi diş fırçasıyla da silmeyi düşünüyorum. Temizlemeyi. Bakalım oralara erişebilecek miyim? Şöyle dış taraftan da hemen temizliyorum camını. Şimdi şöyle diş fırçasını aldım arkadaşlar elime. Galiba şu alt tarafta olan bir iz ama hani çok da çıkacağını sanmıyorum. Ama diş fırçasıyla ne yapabilirim? Şimdi şöyle bir parlatıcı dökeyim de üzerine. Bakın şu kısımlar var ya, hani süngerin girmeyen kısımlarını, yani şuraları diş fırçasıyla temizleyebiliriz. Şimdi gelelim şuraya arkadaşlar. İç temizliğine. Şu kazanın içine öncelikle şöyle parlatıcıyı bir dökeceğim. Bakın. Çok karanlık çıkıyor bu arada. Parlatıcıyı şöyle döküyorum. Daha sonra beyaz sirkeyi de kazan içerisine ve şu şekilde silikonun olduğu kısmına, lastiğin olduğu kısma döküyorum arkadaşlar. Ve şu şekilde temizliyorum. Buraları fırça yardımıyla yapmamız gerekiyor. Çünkü buralara sünger zor giriyor arkadaşlar. Hani ne yapıyoruz? Diş fırçalar gibi sağını, solunu, önünü, arkasını iyice fırçalıyorum. Ve hiçbir ürün kullanmadan da hani deterjandı, sabundu, hiçbir şekilde hiçbir ürün kullanmadan doğruca boş bir şekilde makineyi ne yapıyorum? Çalıştırıyorum. Şöyle iyice temizleyeceğiz. Bakın. Şöyle göstermek istiyorum size.
Dilerseniz buna ne yapabilirsiniz? Karbonat da dökebilirsiniz ama karbonata gerek kalmıyor arkadaşlar. Bu iki ürün sayesinde gerçekten güzel de bir temizlik oluyor. Yani kazan temizliği oluyor. Size öyle söyleyeyim. Bakın buraya erişemedim. Gördünüz mü? Bu muhtemelen camın içine girmiş. Yani ne içten ne dıştan hiçbir şekilde çıkaramadım arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Yani orada bir kesik gibi, boşluk gibi bir şey var. Oraya da böyle sanki tozlar dolmuş gibi. Ama camını da çıkaramadığım için ne yapıyorum? Temizleyemiyorum. O bilmiyorum şuralarda mı? Şuralardan mı kaynaklı? Belki de buralardandır ya. Ama onu bulacağım. Bakın şuradan bakınca hiçbir şey görünmüyor. Bakın burada nasıl kirler akıyor, gördünüz mü? Bu arada bu paspas da yıkanacak arkadaşlar. O yüzden bunu akıtıyorum ki paspası da yıkayacağım. Bilginiz olsun. Hani dediğim gibi gerçekten bu çamaşır makinesinin bakımı hani eskimemesi daha doğrusu bundan kaynaklı arkadaşlar. Mutlaka, çünkü ayda bir, 1,5 ayda bir, en geç 2 ayda bir mutlaka bakımını yapıyorum. Eğer yapmasam inanın daha kötü hale gelecek. Şimdi şu dış tarafını ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Şöyle bir kuru bez ile hemen şöyle bir kurulayım. Çünkü dışını sildim, içini kurulamama ve yıkamama gerek yok. Çünkü makineyi boş bir şekilde çalıştıracağım. Evet. Şimdi kazanın içine sirkeyi döktük. Parlatıcıyı da döktük. Ne kadar döktük dersek bir su bardağı kadar anca döktük arkadaşlar. Şimdi şu deterjan gözüne de bakın dediğim gibi sabun değil. Şöyle beyaz sirkeyi alıyorum. Ne kadar? Şöyle bir çay bardağı kadar beyaz sirkeyi döküyorum. Bu arada bir sonraki videoda da şunun temizliğini yapabilirim. Kapatıyorum arkadaşlar ve ne yapıyoruz? Şu şekilde manuel ayarlamaya getiriyorum ve sıcaklığını bakın 90 dereceye getiriyorum ve çalışmaya başlıyor. Bu şekilde kazan temizliğiniz boş bir şekilde oluyor arkadaşlar. Sizler de bu yöntemi deneyebilirsiniz. Ben de artık burada videomu sonlandırmak istiyorum. Hatta şunu bekleteyim. Videomu sonlandırayım, devam ederim. Buraya kadar beni izleyip dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.